Hey taşı yuvarladım. Na şimdi çek.
Allah. Evet Muhsin ağa. Evi büyütmüşsün, çam bal teras yapmışsın.
Ya. Son taç vurdurduk tabana o gün.
Öyle mi?
Ya.
Su nereye vurdurdun?
Ta tabanda.
Kuyunun olduğu yere mi?
Ha kuyunun yanı.
Eski kuyunun oraya. Nasıl, çıktı mı? Oo.
<laughs> Güle
<laughs> Oy. Evet Muhsin Ağa, anlat bakalım.
Suyumuz bol çıktı Mehmet şeye.
Yakup.
Yakup.
İyi.
Allah'a şükür. yüz, yüz metre vurduk.
Su önemli ya. İyi.
yüz metreden dört metre toprak gitti. altmış metre ince kum gitti. Adam dedi ki bu
Kaç metrede toprağa geldi? yüz metrenin kaçıncı metresinde toprağa geldi?
doksanda kile vurdu.
doksan. Öbür taraf bizimki kaçta vurmuştu abi toprağa?
Yüzün üzerinde vurdu ya. Aynı.
yüz yüz.
Adamlar ölçtü de aynı dediler.
Aynı diyor.
Şimdi bunlar aşağı indikleri için e, derenin şeyini de aldılar değil mi? Bir taraf.
Ya Muhsin Ağa, şimdi o zaman biz yukarıya vurduk ya suyu. Şuraya falan vursak buralarda sen, daha fazla olduğu belli. Şu, şu hat.
Galiba kısmet. Dere yatağı bizimki ya.
Dere yatağı da olsa
Şimdi şöyle var. Siz şu tarlanın öte başına vurdurun. Yine yo yo ta öte başına vurduracağım.
orta yerine.
Oradan çayır var ya aşağıda.
He.
Çayıra su giderdirdi babam. Bunlar varmıştı. O gölün olduğu yerde. Oradan gider onun suyu derdi. Dal dikler aşağılara. Bu da
İleride, ileride vurulur dayıla.
he?
İleride vurulur.
E bura kurursa ne yapacağız?
He?
Bura bizim bura kurursa yetmezse kuyuya bir problem olursa oraya gidecek.
Kurumaz. Kurumaz da.
Başka
Yo, buradaki su yetmeyecek ki yarın sana.
şu anda zor yetiyorlar.
Şey,
Geldiydiniz buradan mı gidiyordunuz?
Buradan gittik geldik.
evet arkadaşlar, ben Yakup Ünal. Köye geldik. Muhsin Ağa'nın bahçesindeyiz. Arka, şu evi, yok yok çay pişirme.
Çay pişireyim mi?
Karşıdaki ev Muhsin Ağa'nın bahçesi. Cam balkonlu falan güzel. Muşmula dikmiş. Ee, Muhsin Ağa, bunu videoya koyacağım.
Öyle mi? Hadi bay bay.
Tabii. Sen, sen, seni videoya koyacağım. Bir hatıra olarak kalacak. He abi, ne diyorsun?
Doğru.
Ya
Bir büyüğümüzü unutmamış oluruz.
Muhsin Ağa
Evvel gün Yomduş'ta da cenaze varmış işte.
Dedenin havası iyi olur.
Hadi Muhsin ağa, Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Allah işinizi rast gelsin.
Şöyle bir iyileşeyim, şöyle bir şey olsun.
Ha.
Artık bir aladana keselim ya.
Tabii sen oldu yüzünü görmeyeli.
He?
Dedim ya buna, bahçelere mi kustum şey yakıp dedim. Bana mı kustu gelmiyor hiç dedim.
Ya ben geldiğimde sen olmuyorsun.
Evet, alo diyeceksin geldiğin zaman.
Ya, hatta ge- geçen senin oradan geçtim, baktım yoksun. Evin oradan.
Ha, kesin bunların önünde uyuyordumdur.
Geçtim git. Yo, tam köyün içinden geçtim.
Ya bir de e, bazen şeyde de oturuyorlar herhalde. E, mezarlığın o İncez'den şey Yöndüş'ten gelirken yol var ya.
Ekmek alırsam oraya eriyen kocasına otur.
E, bakkal gelecek.
Ha, öyle mi? Orada yılandan çayandan korkmuyor musun?
Yok bir şey yok.
O benden korksun diyor ne?
Ee,
O ben...
Gel buraya. Şşş. Lan.
Efe. Efe.
Efe mi koydun ismini?
Ben oğlum sevmem git.
Tabii Efe. Efe. Gel. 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 Bak Yakup abinin resim çekiyor.
Şşş. <laughs> Tabii beş aylık ol. Lan yürü.
Gel. Gel. Gel.
Sen acıyınca hemen nasıl mızıklıyor ha?
Yok. O canı acıdığından değil, bırak diyor. Muhsin ağa görüşürüz.
Hadi. İyi yolculuk, iyi günler.
Sağ ol, sağ ol.
Rüzgar böyle esiyordu.
E burada epey zarar vermiş ya.
Karşılara baksana, şuralar açıldı hep.
E, bu borunun geldiği yer.
Oraya yapılacak. Şuradan yolun öbür tarafına atla daha ileride. Şurada atlasa öbür tarafa da giderdi.
Mühsün'ün oraları falan da yakmış.
Tabii canım. Terekeye su salsam mı ki ya? Bekle içecek ya.
Boş ver, salma.
Sa salma mı?
Teneke yok.
Olsun da yine. Yazık canım. Şuraya gelmişler şu.
Şunu aşılattıralım.
Şu boyaya yap gelseydik ya. Ben alayım gel.
Ne yapacağım buraya?
Boya sıkalım da pişler belli olsun.
Ya pizler belli zaten. Neyine sıkacaksın abi?
Yukarılarda da var daha. Hepsinde var. Dur alayım bakayım.
sekiz Ekim bahçedeyim. Şu anda ceviz ağacı görüyorsunuz meyvesini. Bu dal boyunca mesela şu meyve gözüne gidiyor. Meyve gözüne giden yerde iki, dört, beş tane var. Şu meyve gözünü görüyorsunuz, iki tane. iki, dört tane. Böyle meyve gözleri devam ediyor. yüzde otuzu açılmış olsa bu ceviz çırpılmaya, toplanmaya hazır hale gelecek ama
Bu şeyleri de aşılatacağım. Bu altaylar vardı ya. Çekiyor musun? Ha?
evet, evet.
Onlardan bir şey çıkmıyor ya.
Başlat. Gir içeri. Gelir, gelir. Evet, kestane ağacı. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Alo. Al Aleykümselam. Evet, evet.
Kocaman ağaç.
Estağfurullah. Evet.
İşaretlenmesinin sebebi ağacın piç olduğu için bunlar aşılanacak.
E, tamam.
Onun için de işaretleniyor.
Bahçeye bile koyabilirsin. Bahçesine bile koyabilirsin.
Büyütemedi abimin kabakları. Bu büyüyecek de oyacak da. Ha. Niye büyütemiyorum bunları?
Büyümüyor ne bileyim.
Buradan ceviz çıkmış.
He. Piç mi değil mi? Ne piç.
Piç piç. Piç olmayacak ne var? Buradan yeşil domates toplayıp turşu mu kursam ya?
Turşulu kuracaksan al. Orada ufak patlıcanlar var onlar. Şurada acı biber var al.
Efendim Muhsin ağa. Evet görüyorsunuz bu ceviz değil. Bu kabak. Allah razı olsun Muhsin ağa. Ya.
Ne oldu?
Kavun yiyin diyor. Gel diyor da. Ben de Allah razı olsun diyor.
Bunu götüreyim de.
Ha.
Çorba olur o. Bu niye dökülmüş ki?
Ne demek niye dökülmüş?
Ayak izi falan da yok. Ama orada da var, ileride de var bir tane.
Niye döküldüğüne bakıyorsun.
Onları da al da.
Niye?
Bu da erkek.
Şu böyle kaldı ya.
He?
Şu ağaç. Bak.
Sana keseceğim bunları. Şu meyvesini alalım da. Oho, indirmişler la bunlar. Dibine bak. Sincaplar ha. Evin arkalarına ceviz getiriyorlar. Nereden gel getiriyorlarsa.
Ah, abim diyor ki sincaplar diyor evin arkasına ceviz getiriyor. Nereden getiriyor? Nereden getirecek? Senin bahçenden getirecek.
Ya getiriyor da. Nasıl getiriyor diye oraya kasanın içine çıkıyor. Orada oradakiler aldın mı? Üç taneydi orada.
Yok. Bu açılmaya başlamış.
O, o hasta.
Bu mu hasta? Niye?
Yerinde bir şey vardır.
Yok. Açılmış.
İçine koy.
Artık siyahlaşmış.
Açılan öyle.
Evet arkadaşlar. Koronadan sonra abimle beraber bahçeye geldik. Ceviz bahçesine. Ee, görüyorsunuz bahçede cevizlerin durumu. Ağaçlar yaprağını yavaş yavaş dökmek üzere. Yakında e, önümüzdeki hafta e, yüzde on on beşi e, kabuğunu açar. Bir, aslında bir on on beş gün sonra e, cevizler toplanacak duruma gelir. E, bu cevizlerin toplama zamanı yaklaşıyor. Abimle beraber geldik işte. E, ceviz bahçesini geziyoruz. E, bakalım e, bu sene nasıl bir mahsul olacak. E, yine de e, bahçe fena değil.